Haberle ilgili de Lucescu'nun gelişi ertelenmiş. Gribal enfeksiyon olduğu için gribal enfeksiyon geçirmiş. O nedenle gelişi ertelenmiş. Danışman olarak geliyormuş aldığımız haberlere göre.
Bir ara Gordon Milne'i de getirdi Beşiktaş böyle.
Yani Lucescu'nun bu kadar bilgi birikimine sahip Lucescu'nun
Neye danışacağız? Telefonla halledersin onu. Ya nasıl olmaz?
telefonda olur mu yahu? Yani yanımda olsa.
Sen FaceTime yapmıyor musun insanlarla?
Şimdi ben mesela bir yerde görevliyim.
Çocuklarla yapmıyor musun yeğenlerini?
Geldim dedim ki Cem abi beraber çalışalım. Sen benim büyüğümsün, abimsin.
Sahaya inmem. Sahaya inmem.
E tamam inmeyeceksin sahi benim yanımda ol abi diyorum ben size.
Ne olacak? Ne yapacaksın? Bu ne?
Daha iyi yönetirim ben sen olduğun zaman. Daha güçlü hissederim kendimi.
Şimdi sportif direktör başka bir şey.
Bu danışman yazıyor haberlerde yani.
İşte o başka bir şey. O bambaşka bir durum yani. Oradaki tarif edilen şekilsiz, şemalsiz bir şey. Hiç yani yok, şekil yok. Nedir? Bir danışman. Ya telefonla danış, arkadaşlığımız vardır. Ya ne yapalım, nasıl yapalım filan den. Yani buraya gelip istihdam ya bu böyle bir pozisyon istihdam etmeye gerek yok danışman diye.
Resmiyete mi gerek yok diyorsunuz?
İbrahim Altınsay oralarda olması lazım. O da danışman. Yani bu kadar danışman olmaz ki bir işin. Ha, sportif direktör olur anlarım. Gelir, o oyuna karar verir.
No.
O karar verdiği oyunu o icra ettirecek teknik direktöre karar verir. O oyunun ihtiyaç oyuncularına karar verir. O bütçenin düşürülmesi için hazırlığını yapar. Milli takımda yaptığı gibi 24 yaş ortalamalı gençleri bulur. Orada burada hazırlar onları bir dahaki sene bizdesiniz diye. Bu başka bir durum yani. O olur, ona bir şey diyemem. Ama yani danışman, anlamadım o pozisyon ne olduğunu. O yüzden söylüyorum gerek yok diye.
Yani yazan haberler üzerinden öyle. Tabii resmi açıklama nasıl olacağını bilmiyoruz.
Onu okuduklarımın anlattığı bu sportif direktör başka bir iş. Yani dediğim gibi sportif direktör evet ama yani danışman, telefon var, görüntülü konuşma var, mail var, mektup var, arkadaşlık var.
Peki.
Kitap, bunların onun bildiğinin hepsinin yazılı olduğu kitaplar da var okursan.
Yani bilginden yararlanmam için illa sportif direktör mü olması gerekiyor Lucescu'nun?
İcra olmazsa olmaz.
Resmiyet kazansın ona göre.
İcracı olmazsan olmaz. O sohbetçilik olur o. Bizde en çok sevilendir. Yani sohbet edersin. Sohbet ettiğin için çıkamıyorsun işin içinden. Yani öğrenmek, bilgi, araştırma, geliştirme, gideyim yerinde yapayım, yanına birini göndereyim.
Hı hı. Peki.
Alt yapılardan 3-4 tane teknik adamımızı gönderelim Belçika'ya, Almanya'ya, Hollanda'ya. Gelir sohbet ederiz yani.
Peki.